Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'nin ABD'den F-16 alımının maliyeti belli oldu. Değerli izleyenler, Türkiye'nin ABD'den talep ettiği 40 adet yeni F-16 Blok 70 alımının ve 80 adet F-16 modernizasyonunun maliyetinin 6 milyar dolara yakın olduğu, Biden yönetiminin ise F-16 satışına ve modernizasyonuna sıcak baktığı belirtildi. Geçtiğimiz hafta İngiltere merkezli haber ajansı Reuters, kaynaklarına dayandırdığı haberinde Türkiye'nin 80 adet F-16 savaş uçağı modernizasyonu ve 40 tane yeni F-16 alımı için ABD'ye talepte bulunduğunu açıklamıştı. Milliyet Gazetesi'ne konuşan Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ise, birinci tercihimiz hakkımız olan F-35'leri almaktır. ABD ile bu kriz aşılırsa Türkiye tekrar programa girer. Oradaki F-35'lerimizi alırız. Çözülmezse alternatif arayışlarımıza devam ederiz. Ödediğimiz para karşılığında mevcut F-16 filomuzun genişletilmesi ve elimizdeki F-16'ların modernizasyonu bir alternatif olarak değerlendirilebilir. Mesele daha yeni şekilleniyor. Şartları gördükten sonra ihtiyaçlarımız çerçevesinde nihai bir karar verilir demişti. Amerikan Bloomberg ve İngiliz Middle East Eye'a konuşan Türk yetkililer, olası F-16 alımı ve modernizasyonu hakkında yeni açıklamalarda bulundu. Türk diplomatik kaynakları Türkiye'nin ABD'den talep ettiği 40 adet F-16 Blok 70 savaş uçağı ve 80 adet F-16 modernizasyon kitinin toplam maliyetinin 6 milyar dolara yakın olduğunu söyledi. Türk yetkililere göre Biden yönetimi F-16 savaş uçaklarının satışını destekliyor. Ancak Kongre'den onay konusunda sıkıntı yaşanabileceğini belirtiyor. Kaynaklar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ABD Başkanı Joe Biden'ın bu konuyu Roma'da düzenlenecek olan G20 zirvesinde tartışacağını aktardı. Olası ters bir kararın hem Türkiye'yi hem de NATO'nun güney kanadını riske atacağını söyleyen Türk kaynaklar, ABD'li yetkililer bize F-16'nın modernizasyonunun ulaşılmaz bir şey olduğunu asla söylemediler. Washington'ın Türk ve Yunan dengesine de dikkat edeceğine inanıyoruz dedi. Türk yetkililer, ABD Kongresi'nin satışı bloke etmesi durumunda Ankara-Washington arasındaki ilişkilerin daha da istikrarsız hale geleceğini kaydetti.